Arkadaşlar bu video geciktiği için kusuruma bakmayın. Dediğim gibi bir ton daha önceki videolarda da söylediğim gibi bayağı bir çekeceğim içerik vardı. O yüzden biraz gecikti. Şimdi Doctor Strange'in ne kadar iyi olduğuna bakacağız. Bakalım bu kostümde ne kadar gelişim var. Bunun dışında arkadaşlar bu karakteri aslında eski kostümle karşılaştırdığım bir video da çekebilirdim. Ancak ilk olarak ben bir dikili taşla test edeceğim, bir de öfkeyle test edeceğim. Çünkü bu karakter bildiğiniz üzere bir önceki kostümle pek hasar dostu bir karakter değildi. Bu kostümle bu değişmiş olabilir. Bu yüzden hani dikili taşla iş yapıyor mu yapmıyor mu bir yandan bunu göreceğiz. Bir de sanırım bu karakteri öfke takıp test edeceğim. Elimde bir tane öfke var. Açıkçası ben bu öfkeyi ya Sif karakterini ya da America Chavez karakterini düşünüyordum. İşte America Chavez'i de zaten ABX'te falan test etmek istiyorum. Zaten bundan da bahsetmiştim bu karakterin videosunun geleceğinden. Büyük bir ihtimalle hem ABX hem de PvP videosu gelecek. Onun da bilgisini vereyim. Büyük ihtimalle yarın atarım. Yani pat diye tabii yeni bir etkinlik koymazlarsa gene anlatacağım. O zaman America Chavez'in videosu gelir ama bugün Doctor Strange karakterine bakacağız dediğim gibi. Arkadaşlar bir yine söyleyeyim de bir dikili taşla bir de öfkeyle test edeceğiz. Aradaki farka bakacağız. Eğer isterseniz de daha sonrasında farklı karakterlerle karşılaştırdığım ya da bir önceki kostümle arasındaki farkı incelediğim bir videoda çekebilirim. Şimdi arkadaşlar bir uygun bir takım seçip bir başlayıp bir bakalım ne kadar iyiymiş bu karakter. Arkadaşlar Knull'un 9. seviyesinde gireceğiz. Şöyle bir takım yaptım. Liderliğe Doctor Strange'in kendisini kullandım. Çok iyi bir liderliği yok. %30'luk bir enerji sağlası ve %20'lik bir kaçınımı yok say veriyor. Ancak bunu çift destek kullanabilmek için yaptım. Bence böyle çok daha iyi etkili bir sonuç alırız. Destek olarak Wong kullandım. Çünkü Wong karakterinin mistik müttefiklere verdiği pasif çok güzel. Kahraman ve süper kötü tarafa verilen temel hasarı %53 kadar artırıyor ve bir de Valkyrie karakterini kullandım. Valkyrie karakterini zaten pek çoğunuz biliyorsunuzdur. Şöyle başlayacağım. <coughs> Bakalım Doctor Strange dikili taşla ne kadar iyiymiş. Daha sonrasında da bir de öfkeyle deneriz diye düşünüyorum. Şimdi şöyle başlasın. Evet. Arkadaşlar ben gene şey yaptım. Yanlışlıkla ikinci karakteri geçtim. Ben de huy oldu artık sürekli olarak ikinci karakteri geçtiğim için. Bir tekrar başlatayım geleyim. Evet şimdi tekrar başladık. Evet bayağı güzel. Dikili taşla da şu anlık fena gitmiyoruz.
Şurada evet. Bakalım ne kadar gidecek. Oo, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Şu anlık bayağı iyi gidiyoruz. Ama evet, yine sersem yedik. Ama şurada hiç 5. yeteneği kullanmamıza gerek yok bence, evet. Gayet rahat bir şekilde bitirdik. Tabii ki arkadaşlar dediğim gibi bunda hani çift desteğin falan da farkı çok fazla. Hani onu da göz ardı edemeyiz. Ama hasarı bence bayağı iyi diyebilirim. Yani tabii ki dikili taşla çok iyi bir iş çıkardığını da söyleyemem. Yani dediğim gibi arkadaşlar hasarını tutturması hiç kolay değil dikili taşla. Tutturursunuz. Ama biraz dikkatli oynamanız gerekir. O konuda sizi uyarmalıyım. Şöyle saldırısını yapsın. Şurada. Evet. Evet, biraz az gitti. Hasar kaçırdık. Çünkü dediğim gibi bu karakterle hasar tutturması çok zor. Şu anda fena değil. Uç oraya. Şurada ejderha fazını atlayabilir miyiz? Atlayamadık. Ucu ucuna kaçtı. Sorun yok. Bu arada dikkat ettiyseniz arkadaşlar yeteneklerinde bir değişim var. Önceki kostümde 5. yeteneği kullandığınız zaman diğer skill'leri istediğiniz sırayla hızlı bir şekilde kullanabiliyordunuz. Çünkü dolma süresi 1 saniye oluyordu. Ama bu kostümle onu kaldırmışlar. Güzel. Şöyle şurada vurmayı deneyeceğim de bakalım vurabilecek miyiz? Hadi. Evet, neredeyse alıyorduk. Evet, güzel. Arkadaşlar 2 dakika. Şöyle yazayım şuraya. 50 saniye gibi bir süremiz kaldı. Bir de bu karakteri öfkeyle test edelim. Bakalım öfke ne kadar gelişim gösteriyor bu karakterde. Ama tabii ki ben öfke taktığım zaman bir takım düzeltmeler yapacağım bu karakterde. Şimdi şöyle öfkeyi takalım. Nerede? Gel abi. Evet, şimdi kritik hasarda bayağı bir düşüşüm olacak ama şöyle bakalım. Evet. Tahmin ettiğim gibi bunu da ben kritik oranından karşılarım. Şuradan kritik oranı getirmiştim. Bunu değiştirip kritik hasar yapacağım. Ben bu karakteri düzeltip geleyim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere gerekli olan bütün özelliklerini fullledim. Şimdi şu şekilde tekrar gireceğiz. Bir de öfkeyle test edeceğiz. Bakalım bu karakter öfkeyle de etkili miymiş? Şöyle Null'un 9. seviyesine gireceğim gene. Aynen aynı takımla şu şekilde başlıyorum. Bakalım ne kadar bir gelişimi olacak. Arkadaşlar dikili taşta olduğundan büyük bir ihtimalle çok daha yüksek bir hasar olacak. Ama emin değilim. Baktınız belki ben de yanılırım. Ama öyle olacağını tahmin ediyorum. Şöyle bir başlayalım.
Evet. Evet. Şu anlık arkadaşlar bayağı hasarımız yükseldi. Aslında dördüncü yetenekte ben beklemiyorum arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ancak siz bekleyebilirsiniz bence. Hani bir saniye falan beklerseniz çünkü bu karakterde öfke taktığımız zaman hasar artışını beklememiz için çok bir neden olmuyor. Çünkü biraz daha kolay oluyor hasar vermesi. Şurada geçebilir miyiz? Geçemedik. Şurada şeyi harcamak istemiyorum ya. Kategori 3, evet. Kategori 3'ü burada harcayacağım. Şöyle gelelim şuraya. Bu arada arkadaşlar ben size şeyinden de bahsedeceğim birazdan. Rotasyonundan falan. Çünkü burada anlatırsam pek anlamayabilirsiniz. Şöyle yapalım. Çok iyi ama yeter, istediğim kadar hasar veremedim. Saldırıdan kaçtı çünkü istediğim kadar hasar veremedim ama şurada çok güzel. Çok güzel, direkt son faza geçtik. Ve hala <laughs> arkadaşlar daha bir dakika falan geçmiş. <laughs> Bir dakikadan biraz fazla geçmiş. Şöyle kategori 3'ü bastım. Şurada rahat biter diye düşünüyorum. Arkadaşlar çok büyük bir fark var. 3.38. Öncekinde 2 dakika 50 saniye kalmıştı. Bu turumuzda 3 dakika 38 saniye gibi bir süremiz kaldı. Yani aradaki fark 48 saniye. Ki ben daha iyi de oynayabilirdim. Bence rahat 50 saniye, belki daha fazla da çıkar. Şimdi arkadaşlar bu karakter hakkında size vermem gereken bir takım önemli bilgiler var. Ama bu önemli bilgilere geçmeden önce size bu karakterin biraz rotasyonundan bahsetmek istiyorum. Önceki kostümde bildiğiniz üzere 5 yapıyorduk. Sonra 4, 3, 2 bu civarda sürekli dolanıp duruyorduk. Çünkü yetenekleri çok hızlı doluyordu. Sürekli aynı şeyi yapıyorduk. Bunda biraz daha farklı. Ama ilk olarak dediğim gibi gene bu karakterde de 5 ile başlamak gerekiyor. Şimdi 5 ile başladığınız zaman ama hemen iptal etmemelisiniz. Çünkü ilk önce çıkan halkaları beklemeniz gerekiyor. Onu göstereyim size. Şu şekilde, evet, halkalar çıktı mı? Hemen şey yapabiliyorsunuz işte. 4, gerçi 4 3 de yapılabilir de. Şöyle söyleyeyim. Aslında size iki rotasyon göstereyim. Hangisini isterseniz onu uygulayın. Şimdi arkadaşlar 5 yapıyorum. Halkaların çıkmasını bekliyorum. 4 yapıyorum. 3 yapıyorum. Bunları yavaş yavaş da yapabilirim. Şu şekilde göstereyim. 4 yaptım. İşte biraz vurdu diyelim. 3 yaptım. Bu şekilde de aslında güzel. Bu da güzel bir rotasyon. Ama ben diğer rotasyonu biraz daha fazla seviyorum. O yüzden onu da göstereyim. Arkadaşlar gene 5 yapıyorum. Bakın halkaların çıkmasını bekleyin. Evet. 4, 3, 2, 1. Yani bunu hızlı bir şekilde de yapabilirsiniz. Biraz 4'te de bekleyebilirsiniz. Zaten öfke taktığınız zaman bunları çok dert etmenize gerek kalmıyor. Çünkü hasar tutmanız çok zor olmuyor öfkeyle.
Ya öfkenin kendi hasar artışı var. Onu kastediyorum. Ama tabii ki enerjide falan bu durum çok daha farklı. Neyse. Onlardan <laughs> başka bir videoda bahsederim. Arkadaşlar 6. skill varken şunu yapıyorsunuz bakın. Diğer yetenekleri kullanmadan önce basmanız gerekiyor. Çünkü 6. yeteneğin devreye girme süresi, yani sizin hasar artışını alacağınız kısım biraz geç devreye giriyor. Bu yüzden diğer yetenekleri kullandıktan sonra 6'yı basarsanız bütün hasar artışını kaçırırsınız. Bu yüzden diğer yeteneklerin tamamı fullken 6. yeteneği kullanıyorsunuz. Ancak 6. yetenekte de etrafta bir sürü Doctor Strange'in çıkmasını beklemeniz gerekiyor. Yani şöyle 6'ya bastınız, bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Evet, diğer Doctor Strange'ler çıktı ya, hemen 5 yapın. Halkaları bekleyin. Sonra 4, 3, 4, 2, 1, 3 falan yapabilirsiniz. Bu gayet güzel. Dediğim gibi 6. skill yokken gene halkaları bekliyorum. Şöyle 4, 2, 1, 3 yapın. Ben bunu kullanıyorum. Sizin fikriniz belki farklı olabilir. Kategori 3 varken de ilk önce kesinlikle kategori 3'ü kullanın. Çünkü hasarınızı kaçırırsınız. Bekliyorum, bekliyorum. Evet, çoklu Doctor Strange'ler çıktığı zaman 5 yapıyorum. 4, 2, 1, 3 şeklinde gidiyorum. Böyle de gayet güzel oluyor. Bence buraya yeterince anladık. Son olarak biraz da karakterden bahsedip videoyu bitirelim. Daha sonra bir de daha America Chavez karakterini çekeceğiz. Bu videolar çok gecikti. Şimdi arkadaşlar kostümünü henüz tam olarak basamadım. Ya zaten gördüyseniz, hani gördüğünüz üzere en azından öyle söyleyeyim. Bayağı yarım yamalak bir gelişim var. Hani ona rağmen gayet güzel bir hasarı vardı. Yani ISO 8'leri full değil, kostümü full değil. Ne bileyim kendi artefaktı falan yok. Şimdi bunlardan gene daha sonra tekrardan bahsedeceğiz ama ilk olarak bir kostümden başlayalım. Nadire kadar basabildim henüz, dediğim gibi elimde çok TP çipi falan da yoktu. Şöyle baktığım zaman ben buradan hareket hızı getirmişim. Ancak siz ihtiyacınız varsa işte yetenek bekleme, kaçınma ya da saldırı hızı falan getirirseniz daha iyi olur açıkçası. Benim bunlar full olduğu için hareket hızı getirdim. Ama size bunu önermem tabii ki. İlkinden Gilgamesh istiyormuş, ikincisinden Rescue istiyormuş, üçüncüsünden Scarlet Witch'in eski kostümü istiyormuş. 4 ve 5'i henüz göremiyorum ama ben bundan zaten geçenki güncelleme videosunda bahsetmiştim. Ama tekrar Doctor Strange ile ilgili bir video çekersek orada da bahsedelim. Bu arada bu karakterin ABX videosunun gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Devam edelim. Özel ekipman arkadaşlar aslında dikili taşla da fena değil. Hani şöyle söyleyebilirim size. Önceki kostümü kesinlikle hasar dostu bir karakter değildi. Aslında hasar dostu bir kostüm değildi pardon. Ama ya bu kostümü biraz daha buna yatkın diyebilirim. Ancak şunu belirtmemde fayda var. Ben gene bu kostümün de çok hasar dostu bir kostüm olduğunu düşünmüyorum. Tutturması çok zor. Bu yüzden yani zaten ara ara gördüyseniz dikili taşla oynarken hasar kaçırdığımı görmüşsünüzdür. Bu nedenden dolayı açıkçası bu karaktere öfke takmanız çok daha doğru olur. Hani enerjiye falan yönelmeyin bence.
Dikili taşla da dediğim gibi bir nebze kullanabilirsiniz ama kesinlikle en doğru seçeneğiniz öfke olacak. Ben öfkeyi bu karaktere <laughs> taktığıma biraz üzüldüm açıkçası. Çünkü Sif karakterine falan takmak istiyordum da. Neyse, video için taktık arkadaşlar, sorun yok. Zaten ben bu karakteri bu şekilde de kullanırım. Başka bir öfke bulursam da Sif'e falan takarım. Neyse. CTP'de geçtik. Arkadaşlar artefakt olarak içgüdü kritik hasarını artıran bir artefakt kullandım. Bu artefakt, yani içgüdü kritik hasarını artıran artefaktlar PvE için çok ideal artefaktlar oluyor. Elinizde varsa değerlendirin derim. ISO 8'leri fulllemedim gördüğünüz üzere kızgın halkın gücü getirmişim. Devam ediyorum. Kahraman türünü 4'e kadar basmışım. Yetenekler full. Detay kısmından bütün PvE özelliklerinin full olduğunu görüyoruz. Önceliği her zaman bekleme süresi ve savunma yoksa verin. Bunun dışında karakter ekipmanı kısmında da Odin Urus'u hiç takmadım. Sadece ikişer saldırı takmışım. Bir de bir tane şurada 6 yıldız bir kritik hasar taktım. Kritik hasarda eksiğim olduğu için. Geri kalanlara bir şey takmadım. Bunlar hep önceden taktım. T ne zaman takmıştım <laughs> arkadaşlar. Onların çok bir önemi yok. Ama şunu söyleyebilirim. Bu karakteri fulllemesi çok zor değil. Bazı karakterleri fulllemesi çok zor oluyor. Kim gibi işte ne bileyim Scarlet Witch gibi mesela, onun fulllemesi zordu yanlış hatırlamıyorsam. Ya bu tür karakterler var arkadaşlar oyunda fulllemesi zor olan. Ama bu karakteri fulllemesi o kadar zor değil. Tıpkı Wong gibi. Wong da çok kolay. Bu tür karakterler biraz daha sizi rahatlatır o yönden. Onu da belirtmiş olayım. Evet arkadaşlar, siz ne düşündüğünüz yorumlarda belirtin. Sizce bu karakter nasıl olmuş bunu da yazın. Tekrar görüşmek üzere millet. Bay bay.